Memur-Sen'e bağlı, Büro Memur-Sen İl Başkanlığı, Sgk binası önünde basın açıklaması gerçekleştirdi. Basın açıklamasını gerçekleştiren Büro Memur-Sen Ordu İl Başkanı Ertuğrul Zabun, 666 sayılı KHK'ya tepki gösterdi.
4B'li olarak görev yapan personelin kadroya geçirilmesini istiyoruz. Bizler 3600 ek gösterge çalışmasında SGK çalışanlarının da dikkate alınmasını ve sonuna kadar hak ettikleri 3600 ek göstergesinin kurum çalışanlara da verilmesini talep ediyoruz. Bizler banka maaş promosyon anlaşmaları ile geçen yıl 4000 lirayı enflasyon rakamları da dikkate alınarak güncellenmesini talep ediyoruz. Kıymetli katılımcılar, değerli basın mensupları. Maaş düşük de olsa geçmişte aldığı fazla mesai ücreti, ikramiye, performans ödemesi ve havuz parası gibi yan ödeme kalemleriyle ayakta kalabilen memurlar 6666 sayılı kanun hükmünde kararname ile bu haklarını kaybetmiş, emeğinin karşılığını almaktan uzaklaştırılmıştır.